Namaz kılarken fark ettim de geçen, hani camide namaza duruyoruz. Namazdan sonra hani böyle tesbih çekeriz, dua ederiz. Tabii kimileri o süreyi bayağı bir uzun tutuyor. Yani hocayı kastetmiyorum yani. İnsanları namaza giden. Kimileri o süreyi bayağı uzun tutuyor. Kimileri kısa tutuyor. Kimileri elini açmasıyla yüzüne sürmesi bir oluyor. Bunu böyle görünce aklıma geldi ki ya abi hani biz niye dua ediyoruz? Yani duanın maksadı nedir? Yani bizim dua etmemizdeki gaye nedir? Biz niye dua ederiz? Dua genelde nedir Ertuğrul? Bildiğimiz kadarıyla istekte bulunmaktır değil mi kardeşler? İstekte bulunmaktır. Yani elimizden gelmeyen bir şeyi elinden gelen, gelebilecek olan bizden daha yetkin, daha etkin, daha kuvvetli, daha kudretli birisinden istemek demektir. Bunu biz dünyevi işlerimizde nasıl görüyoruz İlker? Dilekçe yazmak diyoruz değil mi? Mesela kaldırım, yol, temizlik, su vesaire işleriyle alakalı olarak da biz mesela ehil olan birkaç tane arkadaş bulalım. Mesela İlker bu işten anlıyor. Mesela Özay da anlıyor diyelim. Ertuğrul da anlıyor, Ahmet de anlıyor. Hepsi komşular. Bir araya geldiler, dediler ki abi şu suyu alalım, şuraya taşıyalım vesaire. Yani mahallenin ortak ihtiyacını gidermek için o işten anlayan 4 tane adam bir araya geldiler. Ama kardeşim bu adamlar istedikleri kadar bir araya gelsinler. Bir yerden emir gelmedikten sonra onlar kazma dahi vuramazlar yola. Vursalar ne yaparlar? Cezayı hak ederler. İşte bu 4 adam bir araya gelse, güçleri kuvvetleri de olsa kardeşler, bu adamların belediyeye gitmeleri, dilekçe yazmaları ne oluyor? Biz bunu yapamıyoruz, bizim buna yetkimiz yok, bizim buna yapmaya kabiliyetimiz olsa da etkin değiliz. Siz bunu yapabilirsiniz diyerekten ne yapıyoruz? Hakiki yerine müracaatta bulunuyoruz. Dilekçenin mahiyeti budur. Biz yapamıyoruz, sizden istirham ediyoruz. Yaparsanız çok iyi olur. Yapmazsanız da problem değil manasındadır. Şimdi dua peki niye? Şimdi bazen mesela bir dilekçe yazıyorsun, cevap gelmiyor. İkinci dilekçe yazıyorsun, cevap gelmiyor. Üçüncü, beşinci, yani neredeyse adamı yalvartıyorlar. Şimdi adam aklına gelebiliyor. Defalarca dua ediyor. Dualarda da hep isteklerde bulunuyoruz değil mi Semih? Hep dua, hep istek. Ya Rabbi şunu ver, Ya Rabbi bunu ver, Ya Rabbi sınavdan 90 alayım.
90 alayım, 100 alayım vesaire. Nasıl?
Niye 100 değil?
Yani niye 100 değil yani? Bazen bir de böyle isyan ediyoruz. Öyleleri de var yani. 95 alıyor. Hocam niye? Ben işte sınav kağıdımı tekrar okumasını istiyorum. Niye?
Ağzına tokat vurdu.
95.
Heh. Niye 95 aldım ben? Vallahi ben hoca olsam onu sınıfta bırakırım abi. Ya sen zaten alabileceğin kadar, geçebileceğin kadar notu, hak edebileceğin kadarını almışsın zaten. Şimdi yazıyorsun, geri geliyor. Kabul olmuyor gibi. Ellerini açıyorsun, istiyorsun, kabul olmuyor gibi bir hal var. Bu sefer insan aklına geliyor ki yani Cenab-ı Allah niye yani yalvarttırıp duruyor ya? Ya vermese işte ya.
Sen benim Face'te paylaştığım şeyi mi okudun abi?
Hayır, okumadım. <laughs> Ben seni takip etmiyorum zaten. Arkadaş mıyız seninle?
Diyorsun. Diyorsun.
<laughs>
Hadi bana müsaade.
Neyse. <laughs>
Ertuğrul'un nefsine bir ders mi oldu abi?
Evet. Öyle oldu herhalde. Buna biz tevafuk diyoruz. Tesadüf değil. <laughs> Şimdi duayla alakalı kardeşler böyle aklımıza gelebiliyor. Yani defalarca dua ediyoruz ama kabul olmuyor. Cenab-ı Allah hani niye bunu bu şekilde yapıyor? Niye illa dua istiyor? Dua ediyoruz, acaba kabul olmuyor mu? Bakın. Şimdi bununla alakalı inşallah Risale-i Nur'dan sözlerde 23. sözde geçen mükemmel bir konu var gençler. Konu şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Cenab-ı Hak duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaüküm ferman ediyor. Ne demekmiş? Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var? Hem devam ediyor. Üd'ûni estecib leküm. Bu ne demek biliyor musunuz? Dua edin, size cevap vereyim. Duanıza cevap vereyim. İcabet edeyim, katılayım manasında. Ayette böyle buyuruyor Cenab-ı Allah. Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Hem diyor ki dua edin, cevap vereyim. E şimdi insan bunları duyduğu zaman ama dua ediyoruz kabul olmuyor arkadaş. Bunda bir tezat yok mu? Biz havaya mı dua ediyoruz? Ya da olmayacak duaya mı biz amin diyoruz? Bakın, eğer desen, çok önemli cümleler gençler bakın. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz. Birçok kere, birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor desen.
Halbuki ayet umumidir. Ne diyor? Her duaya cevap var diyor. Dua edin cevap vereyim diyor değil mi? Neydi? Üd'uni estecib leküm. Yani bana dua edin, duanıza cevap vereyim diyor. Eyvallah kardeşim. Dua edin, duanıza cevap vereyim buyuruyor. Ama dua ediyoruz, sanki kabul olmuyor gibi bir hal var. Peki ne yapacağız? Bakın çok önemli bir yer. Ne diyor biliyor musunuz Bediüzzaman Hazretleri? El cevap. Bir de şöyle bir şey vardır yani. Arapçada el takısı geldiği zaman ya bu normal sıradan bir cevap değil abi. Bak cevap demiyor. Yazılışında bile bir orijinallik var Risale-i Nur'da. Cevap değil. El cevap. Çok orijinal bir cevap. Böyle bir cevabı başka bir yerde bulamazsınız diyor abi. Bakın nasıl bir cevap veriyor.
Kanıt gibi bir şey yani.
Nasıl?
Kanıt gibi bir şey.
Aynen kardeşim. Diyor ki cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Bunu bir yerleştirelim. Aklımızın bir köşesine koyalım abi. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek. Hem aynı matlubu, yani matlub talep edilen, aynı talep ettiğin, duanda ellerini açıp istediğin şeyin aynısını vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Şurayı bir daha baştan alacağım. Ondan sonra Üstad Hazretleri'nin vermiş olduğu örnekle inşallah bu konuyu anlayacağız. Ne dedi? Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. İkisi ayrı şeylerdir. Her dua için cevap vermek var fakat kabul etmek hem aynı matlubu, aynı isteğini vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Çünkü Cenab-ı Allah'ın bir ismi vardı. Neydi o? Hakim. Yani hikmetle iş yapar. Yani bir gaye, bir amaç güder yaptığı işte. Başı boş değildir. Tesadüfen olmaz. Mesela bakın bunu nasıl anlayacağız? Hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak. Hekim lebbeyk buyur der. Ne hastalığın var? Yani ne istersin diye dikkat edin cevap verir. Hasta bir insan doktora gidiyor. Diyor ki ya hekim, doktor bey, benim bir rahatsızlığım var ama demiyor muyuz abi gittiğimiz zaman? Mesut değil mi? Gidiyoruz doktora. Giriyoruz içeri.
Doktor bey benim bir rahatsızlığım var ama buyurun diyor. Cevap veriyor. Sen başlıyorsun ondan sonra rahatsızlığını anlatmaya. İşte benim midemde şöyle bir şey var da kafama ağrı vuruyor da işte gözlerimi açamıyorum da burnumdan akıyor da yediğimden tad alamıyorum vesaire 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 konuşup duruyorsun makine gibi. Doktora meramını anlatıyorsun ama doktor da sana buyur diyor. En önemli nokta zaten burası arkadaşlar. Buyur diyor. Lebbeyk cevap veriyor. Çocuk şu ilacı ver bana der. Bazen olmuyor mu gidiyoruz doktora?
Bana şu ilacı yazıyor.
Heh, bana şu ilacı yaz ver bana. Değil mi? Hele doktorları artık onun için kullanmaya başladık, Allah affetsin. Kullandığımız standart ilaçlar var mesela. Şimdi ismini versek bunları internette yayınlandığı için reklam olur. İşte A'dan yaz ver bana, B'den yaz ver, C'den yaz ver vesaire. Şimdi çok önemli bir yere geliyor bakın. Bunlar rastgele örnekler değil abiler. Hekim ise ya aynen istediğini verir. Çok önemli yerler. Ya aynen istediğini verir. Yahut onun maslahatına, onun hastalığına iyi gelip gelmeyeceğini bildiği için maslahatına binaen ondan daha iyisini verir. Değil mi Seyit Ahmet? Olmuyor mu bu doktora gittiğimiz zaman? İstediğimiz ilacı bazen vermiyor. Yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. Sen bir ilaç ismini söylüyorsun. Hastalığını söylüyorsun, doktor buyur ne rahatsızlığın var diyor. Ben bunu her doktorda yaşadım abi. Her doktor böyle der abi. Buyur ne rahatsızlığın var. Cevap veriyor. Meramını, derdini dinliyor değil mi? Çünkü senin hastalığını teşhis edemiyorsun sen kendin. Senden bilgi olarak da, kabiliyet olarak da, istidat olarak da daha yüksek birisi o. Ne? Senin vücudunda olan o sıkıntıyı, o marazın ne olduğunu teşhis edebilecek. İlk başta teşhis bakın. Daha sonra tedaviye geçecek. Teşhis önemli. Ama meramını dinliyor mu abi? Dinliyor. Şimdi sen ilacı yazdırıyorsun. Yazdırmak istiyorsun. Diyorsun ki ya benim işte başımda bir rahatsızlık var da ben genelde şu ilacı kullanıyorum. Ya şunu bir yazar mısın doktor bey diyoruz bazen. Peki doktor ne yapıyor abi? Bazen diyor ki peki şöyle bir şey var mı? Var. Öksürükte var mı? Var. Ya sen onları boş ver de benim ilacı ver. Yaz da ben şunu alayım. Ya bir ilk önce bir tahlil yapalım. Değil mi? Tahlil ne demek abi? Tahlil. Araştırmak demek abi. İrdelemek demek. İncelemek demek. Yani senin hastalığının hakikaten ne olduğunu ortaya çıkarmak demek. Tahlili yapıyor. Ultrasona gönderiyor. Röntgene gönderiyor. MR'a gönderiyor.
Yapamadı mı, beceremedi mi? Bazen başka hastaneye gönderiyor. O doktor ne yapıyor peki o hasta? O hazır elindekilere bakmıyor. Olmaz, biz baştan seni tarayacağız. Tarıyor, tarıyor, tarıyor vesaire. Peki bunlar ne için yapılıyor abi? Bunlar o hastalığın iyiliği için. O hastanın hastalığının ne olduğunu teşhis etmek için. Çünkü doğru tedavi için doğru teşhis en birinci önemli basamaktır hastalıklarda. Şimdi biz burada tıp ders vermiyoruz ama şu örneği, hakikati anlamamız için Üstad Hazretleri bize bu örneği vermiş. Biz de şimdi irdeliyoruz. Peki bu kadar tahlil, bu kadar röntgen, bu kadar MR tomografi vesaire ne için? Baktın yine aynı ilacı yazdı. Veya farklı bir ilaç yazdı. Veya hiç yazmadı. Niye biliyor musun abi? Eğer o senin istediğin ilaçta belki bir etken madde var. O etken madde senin vücudunda başka bir hastalık olma riski var mesela. Eğer onu tetiklerse belki kanser olacaksın. Bilmiyorsun ki senin hastalığına faydası yok, var mı yok mu? Öyleyse onun yapmış olduğu incelemelere, bekletmelere, yani o ilacı vermeyip de süreyi uzatmaları ne abi? Tamamen bizim lehimize. İşte bakın şimdi buradan nereye bağlayacak? Cenab-ı Hak hakimi mutlak. Yani cidden, hakikaten hakim olan odur. Hekimler bile tam hikmetli davranamayabiliyor bazen. Ben mesela bir olay yaşadım. O olaydan sonra doktora gittiğimde dedi ki işte sıcak tedavisi uygula. Cidden böyle mi yapacağız doktor bey? Evet böyle. 2 hafta yaptım. Bacağımdaki ağrı arttı. Yanındaki doktora çıktım bu sefer. Acaba dedim bunda hani bir sıkıntım var diye. Yanındaki doktora çıktım. Sen ne yaptın bu bacağa dedi. Ne yapmışım dedim, ne olmuş? Ya dedi senin hastalık felaket artmış dedi ya. Bacağındaki hastalık dedi. Daha da artmış dedi. İç kanaman felaket artmış dedi. Doktor bey dedim ne diyorsun sen dedim ya. Sıcak su yaptım ben işte dedim. Sen deli misin dedi ya, nasıl yapılır dedi. Kim dedi sana bunu? Dedim sizin yan taraftaki diğer doktor dedi. Doktor bile hata yapabiliyor kardeşim. İsmi hekim ama bir doktorun dediği bir doktoru tutmayabiliyor. Burada doktorları kötülemek için söylemiyoruz. Yani doktor bile insan olduğu için beşer, şaşabiliyor değil mi? Hata yapabiliyor. Ama Cenab-ı Allah öyle bir hakim ki kardeşim, verirse de hikmetinden, daha iyisini verirse de hikmetinden, hiçbir şey vermezse de yine hikmetinden. Biliyor kardeşim, bizi utanıyor. İşte Cenab-ı Allah hakim mutlak. Diğerleri gibi değil. Tam hakim. Olaya hakim. Hazır, nazır olduğu için abdin duasına cevap verir.
Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Ya elhamdülillah. Fakat insanın hevaperestane ve heveskârane tahakkümüyle değil. Yani ya Rabbi bana şunu ver, ya Rabbi bunu bana ver. Uzun uzun insanların isteklerini tatmin etmek için değil bakın kardeşler. Dualarda biz daha çok kendi isteklerimizi tatmin etmek için bir şeyler sıralıyoruz değil mi sürekli? Zenginlik istiyoruz. Belki günde, haftada cebimize 5 lira zor giriyor. Ama zenginlik istiyoruz. İstiyoruz sürekli zenginlik. Peki abicim, o zenginlik acaba İlker, Cenab-ı Allah bize zenginlik verse. Biz diyoruz ki ya Rabbi şöyle hizmetler yapacağım, şöyle hayırlarda kullanacağım, şöyle koşturacağım. Peki o zenginlik bize verildiği zaman nereden biliyoruz kardeşim? Nereden biliyoruz o paranın o yanıltıcı yalan havasına kapılıp da harama kullanmayacağımıza garantimiz var mı? Yusuf Aleyhisselam bile ne demiş? İnne nefse lemmaretun bissu. Yani her nefis muhakkak en kötü, en berbat, en pis şeyi ister arkadaşlar. En berbat şeyi ister. Böyle bir nefs insanda varken biz duada ısrar ediyoruz. Israrcı olmamız lazım. Ama zenginlik istiyoruz mesela. İstediğimiz kadar ısrar edelim. Cenab-ı Allah vermiyor. Peki Cenab-ı Allah vermiyor diye o duayı kabul etmedi manasına mı geliyor bu? Hayır. Verirse kabul etti. Vermezse yine kabul etti. Çünkü belki biz o zenginlikle daha sefil bir hayat süreceğiz. Çünkü saadet parada değil. Saadet Allah'a olan imanda. Ondan gelene razı olmakta. Gelmeyene de razı olmakta. Çünkü Allah dostları öyle demişler. Hoştur bana senden gelen ya gönce gül yahut diken demişler. Bunlar bu duanın sırrını anlamışlar. Bunlar Allah'a hakiki bir şekilde iman edebilmişler. Ve iman ettikleri için de Cenab-ı Allah verirse amenna. Vermezse yine amenna. Çünkü hakim-i mutlak kim Ahmet kardeşim? Cenab-ı Allah. Hakim odur. Bizi en iyi tanıyan odur. Bizim isteğimizin bizim lehimize mi, aleyhimize mi olduğunu bilen odur kardeşler. Onun için dua ettiğimiz zaman sakın ve sakın kabul olmaya demeyelim. Çünkü niye? Dua edildiği zaman ya Cenab-ı Allah aynen istediğimizi verir. Ya bakar bizim iyiliğimize göre tahlil yapar bizi. Kim olduğumuzu bilir. Tahlili sağlam yapmıştır Cenab-ı Allah elhamdülillah. Daha iyisini verir, daha fazlasını veya bakar ki onun bize zararı olacağını düşünür, hiç vermez.
Öyleyse dua ediyoruz ama kabul olmuyor diye bir durum söz konusu değil. Çünkü ne demişti dersin başına dönersek? Cevap vermek ayrı, kabul etmek ayrı. Cenab-ı Allah cevap veriyor. Ama kabul etmesi aslında verse de aynı, vermese de aynı, daha iyisini verse de aynı. Aynen o doktor ve hasta örneğinde okuduğumuz gibi. Elhamdülillah.